Aslında ben onları köpürttüm. Köpürttükten sonra bezle de aldım. Hatta o
Hani bezle yetmiyor. Hani fırça hani sadece okşuyor diyeyim size.
hı hı.
Bir süngerle falan ovalamanız gerekiyordu sabun kalıntıları.
Ben işte bezle ondan sonra
Ben hele banyoya çok hassasım bu konuda.
hı hı.
Yani aldığın yerlerden hariç kalmış.
Hicran, temizlik Hafsa'nın işi mi?
Temizlik Hafsa'nın işi değil bence. Her şey yarım kalmış. Hani yapmış ama yarım kalmış.
Dediğim gibi belli bir saatte yarışıyorsun. Hani her yere yetişmeye çalışıyorsun.
Haklısın aynen.
Ama emek de var. Çünkü ben banyoya da bayağı uğraştım. O klozetin içinde de
Banyo çok uğraşmamışsın. Hani çok fazla zamanın kalmış.
klozetin içini sildim.
O ben yarım saatte daha çok fazlasını yapardım.
Ama klozetin gerçekten o kenarındakiler çok zor çıktı. Hatta içi var ya, içi şey böyle bir şeyle kazıtsan çıkacaktı.
Çok fazla değildi. Tamamen gitmemişti bile.
Tortu.
Tortu gibi bir şeydi yani. Hani ben telle içime soktum.
Peki Hicran, senden de puanını alalım, buyur.
Emeklerine karşı bunu veriyorum. Tamamen olmamış.
Buyur Hicran.
Teşekkür ederim puanın için. Yani bir şey söylemiyorum. Çünkü hani siz de yarışacaksınız, siz de göreceksiniz. Belli bir saatte çünkü yarışıyorsunuz. Onun bir heyecanı oluyor. Yetişememek, hani yetiştirmeye çalışıyorsunuz. Ama dediğim gibi hani bayağı bir mutfak zamanımı aldı. Bu şekilde.
Hiç yetişmeseydin keşke.
Keşke.
Banyoyu bitirseydin.
Yani o oradaki şeyi sileyim, mutfaktaki dolabın üstünü sileyim derken aynayı bile unutmuşum mesela o anlık şeyde.
Yani
Ufacık bir ayna, hiç dolabın falan bile yok
Hı hı.
banyoda son 10-15 dakikam kaldı deseydin tamam derdik.
yani.
Bu kadar yapabilmiş ama 33 dakika.
Yani mesela şey küvetin içini mesela onları bile telledim. Bayağı bir pembe lekeler falan vardı.
Peki, hepinize yorumlarınız için çok çok teşekkürler.
Onlar.
Puanlarınız için de. Hafsa, eline koluna sağlık.
Teşekkür ederim.
Toplamda 11 puandasın şu anda. Daha ben de sana puan vereceğim.
Tamam. 11 puan aldım. Beni birinci yapacağını düşünüyorum. Umarım da öyledir. Temizliğimi yaptım. Ben temizliğime de güveniyorum.
Puan vermeye gitmeden önce yarın yarışacak yarışmacıyı seçeceğiz.
Oo.
Herkes bugün gayet güzel yorumlar yaptılar. İddialarını ortaya attılar. Ben şunu daha iyi yaparım, ben bunu daha iyi yaparım dediler. Bakalım yarının temizliğini kimle yapacağız?
Benimle.
Hadi bakalım inşallah.
Ben istiyorum.
Belli olmaz.
Lütfen.
Hazır mıyız?
Hazırız.
Sarıda ben varım Kadir Bey.
Beyazda ben varım, beyazı çeker misin?
Ben iyice bakayım böyle. Kırmızı da ben varım.
Mürvet Hanım gözlerini gözlerime devirdi.
Kırmızı benim dedim bakalım.
Bakalım kim?
Ben.
Herkes gözlerini kapatsın.
Ben.
Temizlik benim işimde haftanın ikinci gün temizliğini Habibe yapacak.
Ya sen ne sabah aşağıda da söyledin.
Cuma günü finali bekliyorduk Habibe'den ama maalesef.
Evet, herkes dedi finalde sen yarışacaksın ama ben yarın yarışacağımı düşünüyordum. Bana çıktı.
Peki yarına hazırsın.
Hazırım. Yarın çok güzel geçecek. Bol oynamalı, bol eğlenceli, hızlı, çok eğlenceli geçecek.